Merhabalar, Hamarat T V'den çilekli tart kek tarifi. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. Muhallebisi için iki buçuk su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı toz şeker. Keki için bir çay bardağı süt, bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta, üç çay bardağı un, bir paket şekerli vanilin, bir paket hamur kabartma tozu, çilekli sos için yedi yüz gram çilek, üç yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı nişasta. Mikser kabına aldığımız yumurtalarımızın üzerine toz şekerimizi aktarıyoruz. Mikserle yumurtalarımız beyazlayıncaya kadar çırpıyoruz. Üzerine sıvı yağını ve sütümüzü alıyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Unumuzu, şekerli vanilya ve hamur kabartma tozunu ekliyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Hazırladığımız kek hamurunu yağlayıp unladığımız tart kalıbına aktarıyoruz. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırında yaklaşık yirmi dakikada pişiriyoruz. Kekimiz pişti. Kekimizi soğumaya bırakıyoruz. Biz bu arada muhallebimiz için sütümüzün içerisine nişastamızı, unumuzu ve şekerimizi alıyoruz. Sürekli karıştırarak kaynatıyoruz. Muhallebimiz hazır. Soğuyan muhallebimin içerisine yarım paket toz krem şanti ekliyorum ve çırpıyorum. Siz isterseniz sade de kullanabilirsiniz. Tart kalıbından çıkardığımız kekimizin üzerine hazırladığımız muhallebimizi alıyoruz. Spatula yardımıyla iyice yayıyoruz. Yaklaşık yarım saat buzdolabında dinlenmeye alıyoruz. Biz bu arada çilekli sosumuzu hazırlıyoruz. Yıkadığımız çileklerimizi robottan geçiriyoruz. Robottan geçirdiğimiz çileklerimizi sos tavasına alıyoruz. Üzerine toz şekerimizi ve nişastamızı ekleyip sürekli karıştırarak kaynatıyoruz. Kaynayan çilekli sosumuzu soğumaya bırakıyoruz. Hazırladığımız çilekli sosumuzu muhallebimizin üzerine alıyoruz. Spatula yardımıyla iyice yayıyoruz. Çilekli tart kekimiz hazır. İstediğiniz şekilde süsleyip servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.